sanki gök delinmiş gibi yağıyor. Kim o? Açın. Kim o dedim? Lütfen açın. Kimdir oradaki? Açın yalvarırım yardıma ihtiyacımız var. Açın. Yardım edin ne olur. Geçmemize izin verin. Siz de kimsiniz ben? Nereden çıktınız? Ne olur her şeyi açıklayacağım. Ama önce onu kurutmam gerek. Soğuklanmamız gerek. Geçin. Ne bu şimdi? Nereden çıktınız siz? Önce... Önce sıcak bir şeyler var mı? Lütfen kendine gelmesi için. Evet, anlatın bakalım. Nedir bu durum? Bizimki biraz inanılmaz bir hikaye. Elif'le ben yani biz evleneceğiz inşallah. Bir çocuk vardı, tanışırdık. Elif'e kafayı takmıştı. Babası... Yani çocuğun babası... Düzce'li Turgut diye bir adam tanır mısın? Tanımam. Hiç okumadın mı gazetelerle? Bilmem ben sonra. Çocuk Elif'le bozmuştu kafayı. E, olmadı tabi, Olmazdı. Aptal Elif. Reddedilince... Yani babası falan da istedi Elif'i. Olmayınca bu mankafa almış tabancayı... namlu ağzına sokup... Tetiği çekmiş. Eee? eysi e, Turgut delirdi tabi. İntikam istedi. İstanbul'dan ayrıldık. Kıyı kasabalarında kaçtık günlerce. Sonra adamlar izimizi buldular. Arabamız arızalanınca ormana girdik. Sonrası malum. Dur şu meseleyi toparlayalım. Bir aşk meş durumu var. Siz kaçtınız. Peşinizde de silahlı ve tabi belalı adamlar var öyle mi? Evet öyle. Öyleyse niye buraya geldiniz be adam? Bela mı lazım bana? Ne yapabilirdik söyler misiniz? Yakındalar mı peki? Evet sanırım öyle. Kaç kişiler? İki. Bir tanesi av köpeği gibi bir adam. Sanki koku alıyor. Işığı söndürmemiz lazım. Peki sen ne yapıyorsun amca burada? Böyle Robinson gibi. Size kapımı dinlenin ve ısının diye açtım. Fazlasını istemem. Ya amca uyumadın mı sen hiç? Sabaha kadar demiştiniz. Sabah oldu. Ee ısındınız da. Zaten benim de işlerim var. Tamam tamam. Elif. Hadi gitmemiz gerekiyor. Hadi. Kalıbımı basarım buradalar. Dizlere bakılırsa öyle. Kontrol edelim. Beni. Hadi. Çabuk şöyle geçin. Çabuk. Evet. İki çocuğu arıyoruz amca. Bir kızla bir oğlan. Geldiler mi? Evet, gece geldiler buraya. Ama şafak sökerken gittiler. Biraz ısınıp yollarına devam ettiler. Ya demek kalmadılar öyle mi? Öyle. Niye arıyorsunuz onları? Ne yapmışlar? Çizmeyi açtılar diyelim. Peki amca sağ ol. Hadi bakalım çıkın. Acele edin çabuk. Hadi gittiler mi? Evet ama dönebilirler. Dönebilirler mi? Ne yapacağız peki? Bilmiyorum. Seni de durup dururken belaya bulaştırdık. İnsan dağın başına kaçınca kurtulmuş olmuyor ki. Ne beladan ne de kendinden. Ne oldu? Niye durduk? Geri döneceğiz. O yüzden durdum. Geri mi döneceğiz? Neden? Çocuklar kulübedeler. Ama... Kızın çantası oradaydı. ...Sedir'de de iki tane battaniye vardı... ...dikkat etmedin mi? Şey... Etmedin tabii... ...neyse... ...biraz rahatlasınlar... ...deliklerinden çıksınlar önce... ...edip alırız. Jandarmaya niye gitmediniz... ...polisa falan? Atlatabilsek gideceğiz ama... Burada da çekmiyor. Anneniz babanız yok mu sizin? Benimkiler İstanbul'da. Ya senin annen baban? Yok. Yok mu? Yok. Öldüler mi? Annem öldü... ...evet... ...ya babam? Belki de. Bilmiyorum. <laughs> hey babalar! <laughs> ne istiyorsunuz? Çocukları istiyoruz ihtiyar. Onlar burada biliyorum. Ben aynı gün iki kere gelen misafirden hoşlanmam. Basın gidin hadi. Delirdin mi sen? Üzerine vazife değil senin. Yolla kaçakları. işine bak. Basın gidin be. Kaçak kaçak yok burada. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Kusura bakma amca ama... ...hani gece kulübeyi almamak için ne lazımsa yaptın. Ama şimdi... ...yani bakıyorum da... Ee öyle olmalı. Ama önüne geleni almayacaksın evini. Ama bir kere alınca da... ...onun için gerekirse kelleyi vereceksin. Uyarıydı bu ihtiyar. Benim fazla zamanım yok. Anladın mı? Çıkar şunları. Yolunuzda gidin. Fena olacak yoksa. <laughs> ne bu be? Bu manyak ihtiyara mı çattık şimdi de? Basalım mermiyi kapıyı kırıp alalım ikisini de dışarı. Tamam Murtaza. Ama adamın attığı saçmalardan biri sana değil de bana isabet ederse. ha? Biz böyle kabak gibi kulübeye taarruz ederken. Bak telefon kablosu yok. Gelen geçen de yok. Allah'ın da. Gözetleyip çıkmalarını bekleriz. Çıkmazlarsa işte o zaman gece bir çaresine bakarız. Anladın mı? Tamam, anladım. Ha ah, şöyle. Bekleyecekler. Kapana kısıldığımızı biliyorlar. Yerin yandı mı amca? Sen iyi misin? Bunu nereden buldun? Neyi? Neyi nereden buldum? O kolyeyi. Ha o mu? Annemden kalan tek şey. Elif'in hakkı diye düşündüm. gelmeydi Hasan. Ne yaptın? Biz ne yaparız şimdi? Nasıl yaşarız? Ne yaptın sen Hasan? Ne yaptın? <laughs> Neyin var amca? Ne oldu? Kaç yaşındasın sen? 24. Neden? Hiç. Hiç. Annen. Annem mi? Evet. Adı neydi? Nasıl birisiydi? Ne demek bu şimdi? Arada bir gelip gidiyor herhalde. Lütfen cevap ver. Adı mı? Adını mı soruyorsun? Ay kız yazıyor mezar taşında. Ve ay kız öldüğünde altı yaşındaydım. Sadece altı. Çıkacaksın buradan. Arka pencereyi kullan. Çıkacak mıyım? Evet. Olmaz. Bırakma Melihi. Onu da alırım o zaman. Başka çaren yok. Fark edilmeden çıkmaya çalış. Eğer fark ederlerse ben ateş eder, oyalarım onları. Güneye git. Hiç sapmadan koşabildiğin kadar koş. Jandarmayı anlat. Koşabildiğin kadar hızlı, hızlı. O haklı Oz. Başka çaremiz yok. Hadi. dikkatli ol. Çok dikkatli ol. Çocuk kaçıyor. Otur şuraya. Otur dedim sana. Otur. Kızım, eğer bir şey olursa, yani, yani tekrar onunla konuşamazsam, sana söylemek istiyorum. Dinle beni. Oğuz doğalı iki yıl kadar olmuştu. Oğuz mu? Evet. Boğazıma kadar batmıştım. Sorumsuzdum. Aptaldım hatta. Kumar oynuyordum. Rezil adamlarla doluydu etrafım. Birini yaraladım tutuklandım. Götürülürken dank etti kafama. Ardımda el kadar bir bebek, kimsesiz bir genç kadın bıraktım. Hiç affetmedim kendimi. Hiç affetmedim. İçeride yattığım beş yıl boyunca her gün kızdım kendime. Her gün pişman oldum. Peki onlar? Onlar ne oldu? Bebekle annesi? Bana kahretti ay kız. Boşamış beni. Babasının evine de dönmemiş. Oğlumuzu büyütmeyi denemiş tek başına. Ama bir daha haber alamadım onlardan. Bulamadım onları. Ama, ama... Evet. O boynundaki kolye ay kıza ait. Oğuz'un annesine, oğlumun annesine. Olamaz. Hı. Bu, bu inanılmaz. Celal. Burada kaldık böyle gündüz vakti. Bu çocuk jandarmayı kapıp gelir birazdan. Ne yapacaksak yapalım hadi. davranma yakarım. Davranma dedi. Tüfeği yere bırak. Şimdi aç şu kapıyı. Çıkın dışarı. Çıkın. Oh. yeter artık tamam Oradalar. Şu tarafta. Koşun. Bu iş çok uzadı. Hadi küçük hanım gidiyoruz. Hayır. Fazla oldun ama. Yürü dedim. Sen bilirsin. Üstün başın kara olacak karışma. Yaralı var. Acil aracı ihtiyacımız var. Acil aracı ihtiyacımız var. Bir saniye, bir saniye. Baba, baba. Biliyordum. Bu kulübenin, bu yapayalnız yılların bana bir armağan vereceğini, seni bana göndereceğini biliyordum. Biliyordum. Çenesi Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.